Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, öncelikle mübarek Kadir Gecesi'nden tüm insanlığa ve ülkemize çok ihtiyaç duyduğumuz huzur, sağlık, bereket getirmesini, siyasete de daha şuurlu kararlar vermeyi nasip etmesini Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Son bir haftadır Türkiye'nin dört bir yanında partisi, kimliği, aidiyeti fark etmeksizin gençler ellerinde Türk bayraklarıyla sokaklara çıkıyor. Farklı görüşlerden kimisi belki daha önce hiç oy kullanmamış, hatta apolitik, siyasetten uzak kalmış gençler bile meydanlarda. Peki neden? Bir kişi için mi? Veya bir parti için mi? Bu noktada sığ bir bakış açısı olur değerli milletvekilleri. Bardak bazen ağzına kadar dolar ve bir damla gelir o bardağı taşırır. İşte son yaşananlar iktidarın yargıdan azade, muhalefete jet hızıyla işleyen yargı süreçleri için o damla diyebiliriz. Bardağı bugüne kadar dolduransa gençlerin gelecek kaygısı, kayırmacılık, partili, partisiz, vatansever, terörist diye ayrıştırılan liyakati yok sayan uygulamalara itirazlarıdır. Defalarca yapılan hataların bedelini gençlere ödeten, ekonomik başarısızlığın yükünü onların sırtına yükleyip umutlarını uzaklara savuran iktidarın geleceğe dair umutlarını iyice köreltmiş olmasıdır. Bu tabloyu düzeltmek yerine, çıkış aramak yerine, anlamak yerine elindeki hukuku sopa gibi kullanmaya devam etmesidir. Ve buna itiraz eden gençlere, bunu haykıran gençlere tek söylenen şu: marjinal bunlar. İster sokakta, üniversitelerde halay çeksin, zeybek oynasın, yürüyüş yapsın, protesto etsin, zafer işareti yapsın veya bozkurt yapsın. Bu ülkenin çocuğu da olsan, ne olursan ol, sokaktaysan, yaptıklarımızı desteklemiyorsan sen marjinalsin. Bakın, gerek sosyal medyada, gerek sokakta kutsalımıza hakaret eden ahlaksız provokatörler var mıdır? Vardır. Ama protesto hakkını kullanan herkesi genellemek akıl tutulması ve milletten kopmuş olmak demektir. Bakın, marjinal kelime anlamı olarak ne demek? Topluma uzak, kenarda kalan demek. O halde sormak lazım. Bu durumda hangimiz marjinal? Ez cümle siz halkı marjinal olmakla suçlarken aslında anayasayı çiğneyerek Adaleti ayaklar altına alarak millet nezdinde bizzat kendinizi marjinalleştiriyorsunuz. Unutmayın, bu gençler günü geldiğinde sokakta değil, sandıkta da konuşacaklar. Bu kürsüden demokrasiye ve cumhuriyetimize sahip çıkan, bu ülkeden umudunu kesmeyen istikbalimizin bütün evlatlarını saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Teşekkür ederim.